Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle Erciyes Üniversitemiz arasında üniversitemiz bünyesinde kampüs içerisinde Gençlik Ofisi açma ve Kültür Sanat Spor Eğitim İşbirliği protokolü imzalayacağız Sayın Müdürümle birlikte. Bu protokol sayesinde inşallah üniversitemiz öğrencileri özellikle spor başta olmak üzere birçok faaliyette Spor İl Müdürlüğümüzün de desteğiyle birçok faaliyeti ortak yapacağız. Tüm üniversite öğrencilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu fırsatı verdiği için Gençlik Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Zaten daha önce Gençlik Spor Bakanımızla da bu konuyu konuşmuştuk. Kendileri sağ olsunlar üniversitemize teşrif etmişlerdi. Ayrıntılar orada konuşulmuştu. İnşallah bundan sonra da bu süreci devam ettireceğiz ve üniversitemizde öğrenciler için büyük bir fırsat olacağına ben inanıyorum. Bu protokolde emeği geçen Sayın Gençlik Spor İl Müdürümüze özellikle teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Öncelikle Sayın Rektörüme spor teşkilatına ve gençliğe vermiş olduğu önemden dolayı ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Nihayeti Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023 vizyonu kapsamında 2020 yılındaki yapılacak eylem planına da giren genç ofisleri, gençlik çalışmaları Sayın Bakanımızın YÖK'le yapmış olduğu çalışmalardan sonra Türkiye geneli tüm üniversitelerde uygulanmaya başladı. Sayın Rektörümle konuyu değerlendirdiğimizde kendisi ve ekibi çok sıcak bir yaklaşım göstererek gençlik alanında gençler için ne yapılması gerekiyorsa her türlü desteğe, katkıya varız diyerek projemizi, protokolümüzü hayata geçirmiş oluyoruz. Emek harcayan, katkı sağlayan başta rektörüm ve ekibime teşekkür ediyorum. Bizler gençler için varız. Gençler bu ülkemizin geleceği. Güçlü Türkiye için ve güçlü Türkiye'yi güçlü nesillere miras bırakabilmek için gençler için her şeyi yapmaya hazırız diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hocam bu tarafa bakabilir miyim?
Hayırlı uğurlu olsun.